Merhaba değerli Yargı Plus'ın izleyicileri, dinleyicileri, arkadaşlarım. Dostlar, bugün sizlerle Türkiye'de ticaret mevzunu konuşacağız. Önemli, ÖSYM'nin sormayı sevdiği bir başlık. Çünkü başlığın da alt başlıkları var. Başlayalım. Buyurun, Türkiye'de ticaret. Değerli arkadaşlarım, ticaret aslında şöyle. Bir iç ticaret mevzumuz var. Ülkenin kendi içerisinde olan bir ticaret. Az sonra detaylı anlatacağım. Bölüyorum. Bizim bir serbest ticaret mevzumuz var. Tamam. Bunu da anlatacağız. Bizim dış ticaret mevzumuz var. En çok buradan geliyor sorularımız. Ve değerli arkadaşlarım, iç ticaretle de başlayacağız ama bir de şu serbest ticaretin altına bir başlık daha açmak istiyorum. O da transit ticaret olsun. Biraz buna da değinelim. Biraz jeopolitikle ilgili olsun. Buna da değinelim. İç ticaretle başlıyoruz. İç ticaret bir ülkenin kendi içinde bölgeler veya şehirler arasında yaptığı ticarettir. Türkiye'de iç ticaret hacmi çok gelişmiştir. Niye? Dışarıdan bir şey alıp satmıyoruz. Türkiye'de iç ticaret hacmi çok gelişmiştir. Çünkü çok insan var. Nüfus fazla, nüfus. Nedenleri? Nüfus fazla. Türkiye nüfusu fazla. Ama bu nüfus içerisinde de yaşlılardan ziyade gençler daha fazla tüketiyor. Gençler fazla. Genç nüfus fazla. Tamam. Şimdi çay Karadeniz'de yetişiyor ama Akdenizler de çay içiyor. Haliyle Akdeniz'de muz var, turunçgil vesaire. Şimdi son yıllarda tropikal meyveler. Ama Karadenizler de bunu tüketiyor. Bölgeler arasındaki iklim farklılığı farklı tarım ürünlerinin yetişmesine sebep oluyor. Dolayısıyla bölgesel iklim farklılığı açabilir. Bölgesel iklim farklılığı yani üretim farklılığı, tarım ürünlerinin çeşitli olması iç ticareti canlı kılıyor. Sanayi belli bölgelerde gelişmiş, sanayinin dengesiz dağılışı. Bu nasıl oluyor hocam? Arkadaşlar, sanayi batıda gelişmiş ama doğudaki insanlar da mobilya, otomotiv vesaire kullanıyorlar. Dolayısıyla ne oluyor? Batıdan doğuya doğru gidiyor. Doğunun bazı ürünleri batıya doğru geliyor. Bu da iç ticaret. Sanayinin dengesiz dağılış olması. Yine değerli arkadaşlarım, ulaşım gelişti.
Evet. Şimdi eskiden köylere giderdik yıllar önce. Köyde market vesaire falan yok. Ne yetişiyorsa insanlar onu tüketiyordu. Şimdi en ücra köyde bakıyorsunuz o çok ünlü üç harfli marketlerden var. Bu da aslında artık ulaşımın gelişmesi, oraya mal tedariki yapılması ve orada bile tüketimin olması anlamına geliyor. Yani ulaşımın gelişmesinin iş ticarete katkısı var değerli arkadaşlarım. Devam edelim. Alım gücü refah artması derse doğru kabul edin. Ha şimdi izleyenler hocam ama bende para yok. Kart var. Kredi kartı var. Bu tarz böyle alışverişte ödemeyi erteleyen uygulamalar yine iş ticareti canlandırıyor. Reklamlar. Reklamlar. Evet, reklamlar. Değerli arkadaşlar, Yargı Yayın Evi'nden çıkan bir soru bankamız, bir video ders notumuz, 15'li orijinal sorulardan oluşan bir denememiz var. İş ticareti canlandıralım. Mutlaka elinizde bulunsun. Reklamlar iş ticareti canlı kılar. Evet, reklamların da etkisi vardır. İşte Türkiye'nin iş ticaret hacminin gelişmiş olmasında bunların etkisi var. Video ders notunda hepsi sırayla yazıyor. Buyurun arkadaşlar. Peki iş ticaret hacmi en gelişmiş olan şehir sizce? İstanbul. Arkadaşlar 18 milyon insan yaşıyor. Herkes bir ekmek yese 18 milyon ekmek satılır her gün. Bir yumurta yese 18 milyon yumurta. İş ticaret hacmi genelde nüfusun fazla olduğu şehirlerde daha çok gelişmiştir. Ama bazı şehirler var ki mevsimsel olarak iş ticaret hacimleri yükseliyor. Mesela Muğla, Antalya. Niye? Turizm. Yani Muğla'nın nüfusu 1.7 milyon işte. Ama yazın oluyor 10 milyon. 10 milyon insan tüketiyor orada. Ve ne oluyor? Oraya daha çok mal gidiyor. İş ticaret hacmi canlanıyor. Mevsimsel olarak iş ticaret hacminin artmasında turizm şehirleri söz konusudur. Evet, iş ticaretin mantığını gayet net anladınız. Genelde ÖSYM bundan soru sorarken bir Türkiye haritası veriyor. Malların nereden nereye böyle akış çizgileriyle ilerlediğini, hangisinin yanlış olduğunu. Hatta öyle bir çıkmış soru var, hemen size detaylandırayım. Velev ki şurada bir Türkiye haritası olsun, bir saniye. Diyor ki işte hangi ürünün taşındığı nokta doğru değildir. Ne yapmıştır? Doğu Karadeniz'den Mısır'ı Batı Karadeniz'e getirmiştir. Buna gerek yoktur. Çünkü Batı Karadeniz'de de mısır vardır örneğin. Genelde olmayan yöne doğru gitmeli. Mesela çay olmalı bu. Çay şöyle gitmeli. Mantığını anladınız. Yani olan bölgeden olmayan bölgeye doğru bir ürün gitmeli. Zaten olan bir ürünü olan bir yere götürmüyoruz. Böyle sorular olabiliyor. Buna dikkat edersiniz. Örnek sorularda dediğim gibi kitabımızda var. Şimdi transit ticaret. Burası Türkiye olsun.
Değerli arkadaşlar, transit ticarette de biz bir şey alıp satmıyoruz. Komşularımız ticaret yapacaklar. E yapsınlar hocam, bize ne? Bunun bize ne karı, ne faydası var ki? İran örneğin, komşumuz İran. Kuzeyimizde bulunan, örnek veriyorum, Romanya'ya bir mal gönderecek. Ne göndersin? Canlı koyun. İran koyun bakımından zengin bir ülke. Nereden gidecek? Güneyden gitse savaş var. Bizim ülkenin güneyinden gitse savaş var. Koyunu keser yerler. Kuzeyden gitse koyunu drone'la vururlar. Orada da savaş var. Mecbur Türkiye'den geçecek. Türkiye'den sınır kapısından geçecek, Karadeniz'e bir limana gelecek, gemiye bindirecekler, hop Romanya. Hem güzergahı kısaltıyor hem güvenli. İşte Türkiye jeopolitik konumu gereği ekonomisi birbirinden farklı gelişmiş Doğu ülkeleriyle Batı ülkeleri, yani Asya ile Avrupa arasında bir geçiş ülkesidir. Bu transit. Hocam tamam da biz bundan para mı? Tabii ki canım. Gümrükten geçerken bize ödeme yapıyor, limana gidince ödeme yapıyor, gemiye binerken ödeme yapıyor. Türkiye'nin transit ticareti, transit ticaret geliri yüksektir. O zaman ne diyelim hocam? Özetle bize. Transit ticaretin gelişmesi bir jeopolitik konumumuz sayesindedir. Aşağıdakilerden hangisi transit ticarete daha fazla etki eder? A. Türkiye'nin nüfusunun fazla olması. B. Türkiye'de tarım ürünlerinin çeşitli olması. C. Türkiye'de sanayi üretiminin gelişmesi. D. Türkiye'de yeni ulaşım hatları yapılması. Seç. Uzatmayacağım sözel olduğu için. Ulaşım. Biz bir şey alıp satmıyoruz. Tarımın gelişmesi, turizm, vergi indirimleri falan bunların transit ticaretle bir ilgisi olamaz. Ama ulaşımın gelişmesi, yeni bir köprü, yeni bir gümrük kapısı, yeni bir havalimanı yapıldığı zaman transit ticaret canlanır. Bakın boru hattı mesela. Adı ne? TANAP. Açılımı ne? Trans Anadolu Boru Hattı Projesi. Vakti zamanında böyle eskiden fiziki ortamlarda ders anlatırdık. Bu şekilde ekranlarda veya online değil. O zamanlar bir soru soruyordum. Hemen hemen karşılaştığım ve tanıştığım tüm değerli, genelde öğretmen arkadaşlara ders veriyordum. Öğretmen arkadaşlara şu soruyu soruyordum. TEM ne demek? Evet, hemen herkes kullanıyor o yolu. Özellikle İstanbul'da TEM yolu gayet önemli, işlek bir yoldu. TEM ne demek diyordum. Temmuz'un kısaltılmışı diyen mi dersin? O <laughs> Transit European Motorway. Transit Avrupa Karayolu. Yolun adı dahi Transit.
TANAP ne demek? Transit Anadolu Projesi. Boru hattı transit geçiyor. Özellikle boru hatları transit ticarette çok önemli. Çok avantajlı, çok jeopolitik. Anlaşıldığını düşünüyorum değerli arkadaşlar. Birbirimizi gayet net anlıyoruz. Şimdi serbest ticaret. Esasen serbest ticaret bir kanun. Serbest ticarette devlet diyor ki gel. Paran varsa gel, yerliye de yabancıya da ülkemizde yatırım yap. Niye yapıyor bunu? İşsizlik azalsın. Evet. Gel yerli yabancı ülkemde yatırım yap, fabrika kur. İşsizlik azalsın. İhracatımız artsın. Dış ticaret yani cari açığımız kapansın diye. İhracatımız artsın. Yeni üretim teknolojilerini öğrenelim. Gel bakayım. Gel işte bilmem ne markası Türkiye'de fabrika kur. Ben de göreyim ne üretiyorsun. Yeni üretim teknolojileri öğrenilsin. Tamam. <clears throat> Ve değerli arkadaşlarım, serbest ticaretin amaçlarından biri de arazi fiyatlarını arttırmak olabilir mi? Hayır, hiç. Böyle bir şey olamaz. İşsizliği azaltmak, ihracatı arttırmak, yeni üretim teknolojilerinin öğrenilmesini sağlamak. Evet, peki bu amaçla neler yapıyor? Şurayı sileceğim. Yani devlet öyle kuru kuru gel mi diyor? Ya gel işte ya, hadi, hadi gelsin seveyim, gel hadi şurada fabrika aç. Bu işler böyle olmaz ya. Uluslararası ticaretten bahsediyoruz. Yani getireceksin buraya ama bir cazip kılman lazım. Devasa firmalar var. Mercedesler, BMW'ler, bilmem neler değil mi? Bu firmalara cazip kılman gerekiyor burayı. Bunun için vergi indirimleri uyguluyor. Hani gel sen fabrikanı kur, 10 yıl ben senden bir vergi almayacağım. Ya da düşük vergi alacağım. Sana arazi de tahsis edeceğim. Tamam, ben sana bir arazi tahsis edeceğim. İş gücünü de ucuz kılıyorum. Bunu nasıl yapacak hocam? Zorla milleti mi çalıştıracak? Hadi burada çalışacak. Hayır, asgari ücret. Biliyorsunuz hep bunu söylerler. Doğrusunu öğrenelim. Yani bir genel kültür de olsun hayatımızda. Asgari ücreti aslında devlet belirlemiyor. İşte bu firmalar belirliyor. Devlet aracılık yapıyor bu firmalarla, işverenle işçi arasında.
Bazen duyarsınız ya asgari ücret işte şu kadar para olsun, afaki rakamlar. Olursa bu sefer o firma Türkiye'yi terk eder. O paradan da olur işçi. Çok kapitalist bir düşünceye sahip olduğumu düşünebilirsiniz ama realite budur. Neyse. İş gücünün ucuz tutulması, arazi tahsisi, vergi indirimleri, fiyat ve kalite denetimi yapılmaması. Fiyat ve kalite denetimi yapılmaması. Nasıl yani hocam? <laughs> Ya gelen firma o kadar büyük ki dünya standartlarına uyuyor zaten. Senin gidip ona bakayım sen klimayı nasıl üretiyorsun Merso? Böyle bir şeye ihtiyacı yok. Fiyat ve kalite denetimi yapıl, istediği fiyata da satar kendi ürünü sonuçta. Serbest ticaret. İşte bunlar serbest ticaretin kuralları. Gelebiliyor böyle sorular arkadaşlar. Bilin, çok da basit bir şey aslında. Gerçekten devlet bunu yapıyor. Yabancı firmalar geldiğinde Türkiye'nin ihracatında az sonra bir şey göreceksiniz. Bak ihracatı yıllardır Türkiye'nin en çok ihraç ettiği, dışarıya sattığı ürün ne biliyor musunuz? Otomotiv. Nasıl oluyor hocam? Biz TOGG daha yeni ürettik. Onu da satmıyoruz öyle çok dünyaya. Yabancı firmalar Türkiye'de, Türkiye'den satış yaptığında Türkiye'nin ihracatında görünüyor. Türkiye bundan belli bir para kazanıyor. Cari açığını kapatmaya çalışıyor. Üstelik o firmaların da ham maddeye ve enerjiye yakınlık da oluşmuş oluyor. Nasıl ya? Bu ne? Bunu gördüm şıklarda, bunu anlamadım. Şimdi Avrupa ham madde bakımından zayıf bir kıta. Ama biliyorsunuz Orta Doğu'da enerji kaynakları var, ham madde var. Bizde de ham madde var maden olarak. Gelip buraya kuruyor. Böylece zaten ham maddeyi Orta Doğu'dan Almanya'ya taşı, Almanya'da üret, bir daha dünyaya sata gerek kalmıyor. Ham madde ve enerjiye de yaklaşmış oluyor o firma. İşte bu cazibe birçok firmanın Türkiye'ye gelmesini sağlıyor. Peki serbest ticaret her yerde mi? Yani arazi tahsisi beni biraz ürküttü hocam. Yani her yerde mi arazi veriyoruz bunlara? Kurun fabrikanızı diye. Arazi senin ya, adam al götür demiyorsun. Her yerde de değil. İlk serbest ticaret şehri Mersin'dir. Buyurun, Türkiye'nin serbest ticaret şehirlerini sayıyorum. Karadeniz'den başlayalım. Rize, Trabzon gelişsin diye Samsun önemli bir limanı var. Marmara bölgesine geliyorsun. İstanbul. Hatta İstanbul'da 4 serbest ticaret bölgesi oluyor. Parça parça, her yeri değil. İstanbul'da 4. Tekirdağ, Kocaeli, Bursa. Güzel, normal yani sanayi bölgesi, limanlar var. Ege'ye iniyorsun, İzmir, Denizli. Akdeniz'e iniyorsun, kıyı hattı boyunca Hatay hariç hepsi. Yani Adana, Mersin, Antalya.
İç Anadolu'ya gidiyorsun, çok gerek yok. Hani liman yok, şey yok. Bir Kayseri var İç Anadolu'da. Dikkat! Ankara başkentimiz. Serbest ticaret olmaz. Ankara'yı serbest ticaret şehri yapmazsın. Böyle bir yatırım almasına gerek yok Ankara'nın. Kayseri var ama. Güneydoğu'da da Antep. Vay ben ezberleyemem. Mantığını bildiğin zaman ne kadar kolay değil mi? Rize, Trabzon, Samsun. Marmara'da tabii ki İstanbul, Tekirdağ, Kocaeli, Bursa. Ege'ye indin İzmir, Denizli. Akdeniz'de Hatay hariç kıyıdaki bütün şehirler. Kayseri, Antep. Bitti. İşte sana serbest ticaret şehirleri. Gelelim dış ticarete. En önemlisi bu. ÖSYM en çok buradan soruyor. Bunlar belki ama bu hemen hemen 2 senede bir. Değerli dostlarım, Türkiye'nin ihracatında Almanya her zaman ilk sırada. Bu pek değişmiyor yani. Kolay kolay da değişmez. Bizim dış ticaretteki en büyük ortağımız Almanya'dır. Bunun çok sebebi var. Yapılan anlaşmalar, orada yaşayan Türk nüfusunun fazla olması, kurulan Türk şirketlerinin fazla olması. Almanya ilk sırada. ABD, İngiltere, İtalya, Irak. İlk 5 yeter. İlk 4 bile yeter. İlk 3 bile yeter. Almanya, ABD, İngiltere. Tamam. Yani önce Avrupa Birliği var aslında. Ne satıyoruz? Dünyaya ne satıyoruz? Otomotiv. Çok dikkat. Kimyevi maddeler. Elektronik, demir çelik, makine aksamlar. Önce bunlar. Vay efendim fındık zannettim. Pamuk zannettim. Kayısı, ben Malatyalıyım, kayısıyı satıyoruz zannettim. Arkadaşlar bizim ihracatta tarım ürünlerinin oranı sadece %4. %4 tarım ürünleri. Aman ha, Türkiye sanayi ürünleri satan bir ülkedir. Mamul madde satan bir ülkedir. %94 oranında sanayi ürünü satar. Üstelik otomotiv, kimyevi madde, elektronik, demir çelik, makine kazan, savunma, plastik aksamlar böyle devam eder. Mobilya, halı, böyle cam, porselen devam eder, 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 eder. Şimdi yüzlerce ürün var. Hepsini mi yazayım? Sonra tarım ürünleri gelir. İşte fındık, hububatlar, şu bu. Ondan sonra da en çok yapılan hata gelir. Dostlar zanneder ki biz dünyaya en çok mermer satıyoruz. Hayır. Madenler içinde en çok mermer satıyoruz. Doğru. Ama bizim maden ihracatımızın payı sadece %2.
Bunu bilmeniz soruyu çözdürür size. Şurayı bilin. Çünkü bunun tabloları şöyle devasadır. Sattığımız bütün ürünler. Ben hepsini nasıl ezberleyeceğim? Hiçbir şey ezberlemeyeceksin. Yeter ki bizim sanayi ürünleri sattığımızı önce bil. Çünkü bunun soruları şöyle oluyor. Hangisi Türkiye'nin ihracatındaki payı, aşağıdakilerden hangisinin Türkiye'nin ihracatındaki payı diğerlerine göre daha azdır ya da daha çoktur? Böyle bir durumda neyi bileceksin? Şu oranlamayı bildiğin zaman doğru yaptın soruyu. Hayırlı olsun. Peki geçelim ithalata. Yani satın aldığımıza. Dünyadan ne alıyoruz? Mineral yakıt, makine kazan, elektronik, demir çelik, otomotiv. Yakaladım hocam seni. Yanlış. Niye? Yanlış hocam. Aynılarını yazmışsınız. Bak elektronik, elektronik, demir çelik, demir çelik, otomotiv, otomotiv, makine aksam, makine kazan, kimyevi madde. Zaten aynı şeyleri alıp satıyoruz. Ya en çok mineral yağ yakıt alıyoruz dünyadan. Yani petrol ürünleri, doğalgaz ürünleri vesaire. Bunlara genelde mineral yağ ve yakıtlar dersiniz. Makine kazan, elektrik. Arkadaşlar dünya çok değişti. Biz artık ticareti şöyle yapıyoruz. Bütün dünya böyle yapıyor. 3'e alıp 5'e satıyorsun. Orta Doğu'da bazı ülkeler var. Böyle kapasiteleri yok. Gidip dünyadan alabilecek. Kim var? Biz varız. Getir oradan 3 milyona makineyi, kazanı 5 milyona onlara sat. Dünya ticareti böyle. Sokakta da böyle. Yadırganacak bir şey değil ki bu. O yüzden bu sizi korkutmasın aynı ürünler mantığı. Bak gerçekten de böyledir. Ve Rusya ile Çin çok değişir. Kışın Rusya olur, yaza doğru Çin olur. Bunun için garanti vermiyorum. Ya bir Rusya ya bir Çin'dir. Şu anda hatta Çin'in birinci olma ihtimali yüksektir. Bunu kollarız. Ara ara söyleriz. Sayfalarımızda sorularını yazarız. Yani bu kadar sık değişen ürün ülkeleri koymazlar ama genelde Çin, Rusya ya da Rusya, Çin. Çünkü doğalgazı Rusya'ya bağlıyız biraz. Çin'den de en bayıcı. Aha bu Çin. Çin'den geldi bak. Tamam. Almanya, İsviçre, ABD gibi ülkeler bizim ithalatımızda olan ülkelerdir. Peki hocam bu ithalat ihracat mevzuunda uzaklık bir etken mi? Yok. ABD bize uzak ama bak ticaretimizde önemli bir ülke. Gelişmişlik ve siyasi ilişkiler. Ermenistan'da çok yakın. Dibimizde komşumuz ama ticari ilişkimiz çok zayıf. Yunanistan, Veya Suriye ile gelişmemiş. Bolivya ile gelişmemiş. Bir gelişmişlik bir de siyasi ilişkileriniz ticaretin hacmini belirler. Bizim ticari hacmimizde Almanya en önemli ülkedir. Değerli dostlarım, size Türkiye'nin ticaretinin mantığını ve ürünlerini de az buçuk ezberden kurtararak anlatmaya çalıştım. Yargı Plus'ta istikrarlı ve kararlı bir şekilde devam edeceğiz. Herkese iyi çalışmalar.